Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle arkamda gördüğünüz Kuba Blueberry elli cc'lik motosikletle karşınızdayız. Kimle karşınızdayız? Bünyamin kardeşimle. Daha önce de bir videolarımız oldu. Takip ediyorsanız biliyorsunuz zaten.
Üçüncü motosiklet videomuz olması lazım.
Aynen. Teşekkür ediyorum. Araçlarını, motorlarını getirdiğin için.
Rica ederim.
Şimdi arkadaşlar videoya başlayalım hemen. Fragmanı döndü zaten, gördünüz. Ama biz hemen videoyla, daha doğrusu motorla devam edelim.
Evet.
Yerli üretim mi?
Yerli üretim ee, elli cc seksenliğe çıkartılabiliyor.
Evet. Aha. Bunda da aynı şekilde o cappuccino gibi.
Aynen cappuccino gibi seksenliğe çıkartılabiliyor.
Evet.
Ehliyet gerektirmiyor.
Kask gerektiriyor mu?
Kask tabii ki.
Evet. Abi.
Artık bisiklete bile kask takmak gerekiyor.
Şey, e, peki yani o tabii şaka olsun diye sordum. Sigorta, kasko bunlar
Sigorta, vergi hepsinden muaf. İsterseniz sigorta kestirebilirsiniz tabii ki.
sonra size kalmış yani.
Tabii bizim motorumuz sıfır kilometre.
Evet.
Daha doğrusu iki kilometrede bir motor.
Evet.
Ee, biz bunu bir arkadaşımızdan aldık.
Ambalajları bazı yerlerinde duruyor, bazı yerlerinde durmuyor.
Evet evet ben gösterdim. Evet, fragmanda görmüşlerdir.
Yani güzel bir motor.
Şurada duruyor hala etiket.
Tabii ki ticaret amacıyla aldığımız için biz de kullanmıyoruz.
Evet. Zaten çekim için getirdik. Şimdi o zaman şöyle dışından bir başlayalım.
Aynen. Dışından başlayalım. Ön taraftan başlayalım.
Benim evet yani e, özellikle şu Aurora ile birebir aynı.
Birebir aynı.
Yani
Sadece Aurora'nın çerçevesi krom değil.
ha, bunda krom yapılmış.
Aynen. Ama Aurora'nın da aynaları boyalı.
Ha, ya işte makyajlarda evet evet makyajlarda oynamalar var.
Çok benzerli bir şey. Ha, Aurora'da ledler vardı buralarda. Bunda yok.
Bunda, bunda piyano black parça uygulanmış.
Bunda piyano bilek uygulanmış.
Evet, şöyle aşağıya doğru inelim.
Maliyet daha düşük oluyor.
Bunun şöyle buradan devam edelim.
Edelim.
Ön frenlerimiz disk.
Ön frenlerimiz disk.
Evet. Öyle. Hemen yana doğru gelelim.
on inç jantlarımız var.
on inç. Şöyle göstereyim.
Evet.
Görsünler.
Diğer taraftan gösterirsek daha güzel olur.
Geliriz. Oraya da geleceğiz zaten.
Akümüz burada. Burada bir askılığımız var.
Askılık var. Şurası nedir?
Orası e, sigorta kutusu diye biliyorum ben. Hiç açmadım da.
Tamam. Yanlış bilgilendirmeyelim. Evet arkadaşlar, şöyle ayna var.
Evet. Uzun kısa.
Uzun kısa var.
Sinyallerimiz.
Korna.
Kornamız.
Göstergeler Aurora'da değişiyordu. Bunda tek renk herhalde. Bir
Tabii bunun bir de e, şeyi var. Pro modeli var. Onda da led.
onda da led. Tamam.
Yani stop tuşumuz, şartelimiz.
Tamam.
Marşımız. Akümüz burada. Burada bir ayağımız daha var. Yan ayaklık.
Tamam.
Burada arka kişi için.
Arka kişi için. Evet.
Ee, ayak marşımız.
Hı hı.
Şanzımanımız.
Tamam.
Yazılarımız falan. Bence yanlış yere koymuşlar. Görünmeyebilir. Sinyaller led ama görünmeyebilir.
Öyle mi? Yani evet, ben temin şunlar gözüme çarptı. Meğerse bunlar kedi gözüymüş.
Aynen, onlar kedi gözü.
Ben
Ee, stopumuz halojen. Burada bir reflektör var. Burada bir sepet gibi koyulabilir.
bunun tabii şeyi normalde böyle herhalde. Şey yok.
Aynen. Bu orijinali bu.
Box yok. Tamam, box yok.
Orijinali bu. İsterseniz şurayı da açayım.
Görelim. Bakalım.
Burası benzin depomuz. Buraya bir kask.
Alıyor mu?
Bir kask alır. Yazlık bir kask alır.
Yani, ha, yazdık. Küçük bir kask.
Ama kışlık bir kask zannetmiyorum.
Evet.
Burada bir detayımız var böyle.
Evet. Yazısını koymuşlar.
Hı hı.
Şöyle.
Ee, egzozumuz burada. Bu da bir e, karbüratörlü bir motor. Enjeksiyonlu değil.
Hı hı.
Yağımız buradan buluyor.
Evet.
Yine ayağımız.
Şöyle gelelim. Evet. Arka ayaklık. Böyle devam ediyor. Evet. Lastiği de bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar.
Jantlar bir tarafı krom uygulanmış, bir tarafı uygulanmamış.
Evet.
Böyle şehir içi yakın mesafe motoru.
Şimdi tabii artık bu tarz modeller çok meşhur oldu yani.
Tabii.
Bayağı da tutulmaya başladı.
Yani <laughs> biraz daha şey olacak gibi duruyor. Yakıttan dolayı.
Bu, bu, evet, bu gidişle daha da bir yaygınlaşacak.
Yaygınlaşacak. Yani fark ettiysen abi trafikte azalmalar var.
Evet. Yani şu an itibariyle on beş elli mazot. Yani
Bundan sonra yirmiye kadar yolu var <laughs> diyoruz artık.
gibi görünüyor. Evet. Yani bilmiyoruz. Allah hayırlara çıkarsın, ne olur. Şimdi kardeşim, e, piyasası nedir bu motorun?
Ya piyasası şu an bayide bugün itibariyle e, on sekiz bin beş yüz diye biliyorum ben.
Hı hı.
on dokuzda olmuş olabilir şu an.
on sekiz bin beş yüz. Evet.
E, artı plaka.
Artı plaka.
Aynen.
Valla şimdi şöyle söyleyeyim. Yani iki kişili performansı biz az evvel geldik. Ee, hani aha, yani e, evlilikken çok büyük bir beklenti olmasın.
Ya seksenliğe çevrilmemiş bir motor bu bir de. Yani.
seksenlikte tabii bilmiyorum, sen tecrübe ettin mi, ben bilmediğim için.
Ben tecrübe etmedim bunun seksenliğini.
Evet.
seksenliğe çevrilmişini tecrübe etmedim.
Yalnız şöyle bir şey diyeyim. Ee, Aurora'dan kasa olarak küçük mü bu?
Küçük. Kas olarak küçük.
O da evet, o da ellilikti, bu da ellilik.
Koltuğu küçük.
Buraya gelirken ben bununla biraz zor geldim yani arkada e, pek rahat edemedim açıkçası.
Hı hı. Evet. Ya bu daha çok tek kişilik.
Tek kişilik, evet. Yani pek yani iki, iki zayıf kişi he, kısa ya da aynen dediğin gibi at.
Daha çok tek kişilik bir motor. Bence. Ya da boyu kısa olan kişiler binsin. Yani bayanlara yönelik üretilmiş bence.
Evet. Kesinlikle yani biz ikimiz, ben rahat edemedim arkada.
Ha, çok da pratik motor.
Evet.
Yani ee, park etmesi falan. Dönmüyorsa kaldır arkayı.
Ya zaten bilmiyorum, bunlarda öyle çok büyük park sıkıntısı da olmaz ya.
Koy. Yok işte hiçbir şey yok.
Fısır fısır şur-, şurada temin daire çizdi ya. Şöyle bir dairemiz oldu. Evet. Peki kaça doluyor deposu? Kaç litrelik deposu var biliyor musun?
Deposu ıı, yani ben hiç ölçmedim de kaça doluyor kaça gidiyor. elli liralık attım fullendi.
elli liraya fullendi.
Hı hı.
Yani sen ben hep elli liralık alıyorum.
Yok hep elli liralık almıyorum.
<laughs> Ben zaten elli liralık alıyorum.
Motor diye kullanmıyoruz diye.
Evet.
Dükkanda çalıştırıyoruz illa ki aküsü bitmesin diye. O yüzden elli liralık koydum, satana kadar gider bu dedim.
elli liraya fullendi yani.
Yani full gösteriyor.
Full gösteriyor. Evet. E tamam, demek ki fullenmiştir.
Baktığımda buradan benzin de görünüyor.
Yani buradan aldatmayacaktır herhalde yani. Demek ki olur.
İstersen bir çalıştıralım. Şu an çalışıyor işte.
Hoş geldin.
Depo gidiyor oraya doğru.
Bakalım.
Biraz daha gider. Eğimden falan değişiyor tabii.
Evet. Şöyle önden bakalım.
Yani far, farımız da yine Aurora ile aynı. Şöyle göstereyim, uzun kısa yapalım.
Evet.
Selektörümüz yok Aurora'daki gibi. Dezavantaj. Sadece uzun kısamız var. Farlar zaten direkt marşa bağlı.
E şimdi bu dezavantajlar varsa aralarında fiyat farkı da vardır herhalde.
Aurora'da da yok aynı şey. Uzun, onda da uzun kısa selektör.
Onda da yok mu? Evet.
Selektör yok. Yani bunda ne, ne yok Aurora'ya göre? Dörtlü yok.
Dörtlü. Tamam. Evet, dörtlüsü yok.
Sadece sinyal var.
Bir sinyallerini bir yakar mısın?
Tabii. Sağ sinyal verdi. Dörtlümüz olmadığı için.
Evet. Enteresan ya. Niye dörtlü koymamışlar? O da bir garip yani.
Aurora'nın aynaları gövde rengiydi.
Evet. Bunda siyah.
Aynen.
Mat renk uygulanmış.
Ya biraz daha maliyetten şey olması için bence. Maliyet açısından bu şekilde şeyler yapılmış.
Evet.
Ledler kullanılmamış.
Anladım. Evet. Biraz daha ekonomi odaklı bir motosiklet olmuş.
Evet.
Valla söyleyeceklerimiz bu kadar. Çok da fazla bir detay yok zaten.
Aynen öyle.
Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, yani iki kişi biz zorlandık açıkçası. Ben arkada oturduğum için.
Bindik ve buraya geldik.
Evet, geldik yani böyle çok konforlu değildi arkası. Evet, tek kişi için ideal.
Bence ideal.
Bir sıkıntı olmaz.
Ya markete bakkala gitmelik motor bence.
Evet. Yani fısır fısır şehir içinde kısa mesafede size çok faydası olur ama uzun yolda pek zannetmiyorum.
Yani bence beş kilometrelik çapta dönmesi lazım.
Evet.
Fazlasına gerek yok.
Hadi, hadi on kilometre diyelim yani taş çatlasın. O da.
Fazlasına gerek yok.
Evet, evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar. Yani hemen hemen e, yukarı aşağı piyasasında duydunuz ne ettiğini, ne kadar olduğunu. Bu motorla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Artık yeni bir videoda görüşürüz. Yeni bir incelememiz olur. O videoyla tekrar size merhaba deriz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Destek verelim lütfen. Takipte kalın.
Zile de bassınlar.
Zili, zili açın. Zili açmaları lazım ki diye biz yayınlandığımızda <laughs> ortaya çıkalım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evet.